Herkese merhaba. Hogwarts Legacy'de e, final bölümünü yapmıştık. Ana hikayeyi bitirdik ve şu güzel Harry Potter evrenine Hogwarts açısından da e, gizli saklı odaları, en ücra köşelerini e, göstermek istedim bu bölümde de. Özellikle e, çok detay olduğunu gördüm oyun yapılırken ve böyle bir bölüm yapmak istedim. Bakalım Hogwarts'a neler var. Evet, gezelim. Öncelikle her şeyi didikleyeceğiz. Bölümümüzün amacı bu. Evet, burası e, Gryffindor'un yatakhanesi. İki kattan oluşuyor şu an için. Burayı biliyorduk zaten. Devam edelim. Evet, Gryffindor'un aslanı. Burası bizim katımızda. Evet, burası Gryffindor'un salonuna çıkıyor. Burada bir üst kat, yukarıda bir kat daha var. Bu da sanırım bir yatakhane odası. Her altta da beş oda, beş tane yatak var. Güzel. Detaylı yapılmış. Şövalyemiz. Oh, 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 oh.
I can't say I ever thought Ranrok stood much of a chance.
Hocam böyle bir yer varmış.
Just a lot of bluster and noise.
Gryffindor'un kupaları. Ve buradan Gryffindor'un odasını görebiliyoruz. Ee, salonunu görebiliyoruz. Güzel, gayet güzel. Devam. Burada çeşitli Gryffindor'lu kardeşlerimizi görüyoruz. Kupa almış falan. Burada bakalım bir şey var mı?
Revelio.
Herhangi bir şey gözükmüyor. Şöyle bir bakalım buraya. Hop.
Seems that's off limits to me.
Aa, gidemiyoruz buraya.
I suppose I'm not allowed up there.
<laughs> Buraya çıkmamıza izin vermiyor. Evet. Buraya geceleri gelirken yasaktı. Şu an açık. Burası dikkatimize göre bir sürü bitki var. Muhtemelen bu botanik dersini veren e, öğretmenin odası burası. Burası da sanırım yatak yatağı gibi duruyor.
Revelio.
Burada herhangi bir şey yok. Devam. Bu odaya daha önce girmişiz zaten. Evet. Burada bir oda var. Odaların isimde e, ismi falan yazıyor mu diye bakıyorum. Yazmıyor. Devam.
Level iki anahtar diyor.
What if he sticks like this?
I'd better keep an eye on high places around the school for
What?
Don't be silly, it'll wear off in a few hours, I think.
Zenobia's gobstones.
You think?
It didn't before. That other boy was like it for a week.
Ravenclaw odası. Ravenclaw'un olduğu yere geldik. Aa, burada bir şey var. Şimdi bakalım. bir, sekiz, dokuz yapıyor. Bize dört lazım. Hmm. Şu değişik simge. on altı. Bize beş lazım. Tamam.
Revelio.
Hmm. Evet. Bir tanesi sanki buydu. Diğeri de buydu. Evet. Bakalım ne var bu odada. Aa. Güzel. Hmm, şu yukarıda ne var acaba?
Revelio.
Bayağı bir çatı katına çıktık ama hayırlısı. Evet. Ee, değişik bir yere geldik. Ravenclaw. Evet. Profesör Weasley'nin yanına geliyoruz. Konuşacağız.
Professor Weasley? You wanted to see me?
I did. We haven't had a chance to speak since I know you were quite close with Professor Fig.
Hogwarts won't be the same without him.
No, it won't. But I can assure you that he would want us to press on, and that he would rest easy knowing that the future of the wizarding world is in hands like yours.
Thank you, Professor.
You've had quite a year, both inside and outside of Hogwarts. I've heard all sorts of rumors. You've ridden a graphorn, befriended a goblin, rescued hippogriffs, even somehow ingratiated yourself with the Headless Hunt. It's harder to keep secrets around here than one might suspect.
How did you...
I'm just glad you found such a good friend in Mister Sallow. I believe it's been a difficult year for him. He was lucky to have you.
Thank you, Professor. I...
No need to discuss it further. What I would like to discuss is your Wizard's Field Guide. May I see it?
Of course. What do you think, Professor?
I think you've been busy this year. I see some progress here, but quite a bit of your field guide has yet to be completed. Fortunately, you do have some time to prepare for your O W Ls. I will confess, I had a sense about you from that first moment you came bursting in, late, to the sorting ceremony. I am pleased to see that my instincts were correct. To think you've only been with us a year and you'll already be taking your O W Ls, well, it's nothing short of astonishing.
Thank you, Professor, for everything.
You are most welcome. I look forward to seeing what you do during the rest of your time with us.
Evet, burası neden kilitli?
Revelio.
Oo. Hayaletler var. O nedir, ağlayan biri var. Merlin. Evet. Aradığınız Merlin bu muydu? Oyun boyunca söylediğiniz Merlin, Merlin. Oh, oh, oh. Aa, hatırladınız mı? Müzik olduğu yer. Evet, buraya ilk defa geliyoruz. Kurbağa masası. İlginç. Hocam tamam. Seni bir... Oo, buralara saklı saklı geldik. Bir chest bulduk. Oo, oo, aşağı iniyor. Tamam. Genel şeye geldik. Oo. Ne oluyor?
Finite.
Finite. Taşlaşmadan önce dememiz gerekiyor sanırım. Ha, buraya gelmedik. Evet. Chestleri almışız. Kütüphaneyi gezelim bir. Evet, Hogwarts'ın kütüphanesindeyiz.
Revelio.
Burada bir not varmış. Farklı olan.
It's an outrage! No one makes...
Revelio.
Hmm.
Glacius.
Evet. Böyle bir yere geldik. Chest aldık.
Revelio.
Başka da bir şey yok. Üst katına bakalım buranın bir de.
It's an outrage! No one makes a fool of Ferdinand Octavius Pratt!
Şurada önemli biri var gibi. Peki.
Revelio.
Chest. Aa. Kızı hatırlıyoruz.
Accio. Revelio.
Peki. Kütüphanemizde bu kadar. O Harry Potter filmlerinden bildiğimiz tuvaletler. Evet. Değişik bir yere geldik. Mahzen gibi. Acaba nereye açılacak? Vay. Hayaletler burada dans ediyor arkadaşlar.
Revelio.
Harika.
Lumos.
Revelio.
Bayağı topladık ya. Peki çıkalım buradan. Burada güzeldi. Evet, burası değişik.
Accio. Revelio.
Wonder what it was like in Hogsmeade before seventeen fourteen.
Burası neresi böyle? Bir değişik bir yuvarlak var burada. Evet, öğrencilerin
Revelio.
evet bir kale manzarası Hogwarts'ın. on beş, sıfır, bir, iki, bu iki, on yedi, sekiz lazım değil mi? Yok, altı lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İlki Crocodile. on, yedi lazım bize. dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Crocodile'la şey. Adam.
Revelio.
Crocodile da şurada. Yukarıya devam ediyoruz. Evet. En tepeye kadar.
Revelio.
Hala devam ediyor yalnız bu arada. Harika. Bir de buradan bir yukarı çıkış var.
Confringo. Accio.
<laughs> Evet, buranın e, devamına bakalım nereye çıkıyor. Bayağı finale kadar geldik buranın. E,
Revelio.
en tepesine kadar çıktık. En tepede bunlar var.
Güzel. Hogwarts'ın gezilmedik yerini bırakmadık arkadaşlar. Evet.
I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Revelio.
Evet, burada da ee, müdürün odası olacak. Yani Profesör Dumbledore'un odasını göreceğiz diye tahmin ediyorum. Ama daha çok hani bir şey bulmaktan ziyade ortamın güzelliğine bakalım. O ne öyle? Sihirli bir şeyler sesi çıkıyor hocam. Ateş kadehi şeyinin ee, şeyiymiş. Hani ateş kadehi yapmışlardı ya filmde.
Revelio.
İlginç. Gerçekten. Burada ne var? Evet. Kupaların olduğu yer.
Accio.
Aa. Profesör Garlick burada kupa kazanmış. Bunu gösteriyor. Ah be Dumbledore be. Ah be Dumbledore be. Burada düşünseli var. Adamlar yapmış arkadaşlar. Oh wow wow. Evet, farklı bir yere geldik. Hmm. Böyle oo, bir sürü şey var ya burada.
Revelio.
İki tane var. Ne odasıymış burası? Aritme, aritme ne dedi? Um, sıfır, beş lazım. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, ilk odayı açtık.
Revelio.
Teleskop. Hmm, Legendary bir face itemi. on bir. beş miydi? Thank you.
Revelio.
Peki bu odayı da çürüttük. Her şeyini bulduk. Aa, Profesör Fig.
Revelio.
Evet, gidiyoruz. Evet. Oo, kuşlu bir oda. Bu da.
Revelio.
Thestrals'lar var bir sürü. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna geldik. Ee, gerçekten güzel bir seri oldu. Ee, zaten birçok yeri gezmişiz. Umarım e, keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.